Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar, Nisan iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bilhassa da yükselen boğalar dedim çünkü öngörüler astrolojide yükselen burca göre yapılır. Evet, yükselen boğalar yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda olacak. Yönetici gezegeniniz Venüs ve Merkür de Koç burcunda olacak. Demek ki on ikinci evinizde biraz kontrol dışı bir alanda olacak. Demek ki yirmisine kadar birazcık sağlığınızla ilgili olabilirsiniz. Zaman zaman enerji düşüklükleri yaşayabilirsiniz. Ayrıca ruh, ruhen de yani psikolojik olarak da biraz böyle bir şeyleri kendi içinizde yaşıyor olabilirsiniz. Zaten orada bir inziva duygusu da olacaktır. Hem Güneş hem Merkür hem Venüs on ikinci evde sanki diyor ki arka plandayım, olup biteni dışarıdan gözlemliyorum, iç dünyama döndüm. Evet, biraz duygusalım, biraz kontrol dışı gelişmeler olabilir hayatınızda. Bir takım gizli düşmanlıklar, laflar, sözler, dedikodular, kontrol dışı gelişmeler. Bunlara bir hayli kafayı takabilirsiniz ama tabii ki Venüs ve Merkür'ün orada sizi biraz rahatlatan ve dengeleyen bir enerjisi de olacaktır. O takıntılı ruh halinden çıkartacaktır. Tabii Venüs de on ikide biraz duygusalız, içe dönüyoruz, biraz da platoniyiz. Özlemler var, melankoli var, böyle biraz duygusal bir modunuz olacaktır kesinlikle. Tabii ki bu bir karar alma süreci aslında. Bakın mesela yirmi Nisan itibariyle, yirmisi itibariyle Güneş Boğa burcuna yükseleninize birinci evinize giriş yapacak. Merkür Venüs de yükseleninize birinci evinize giriş yapacak. Orada da tam aksi bir durum başlıyor. yirmisi itibariyle karakter özelliklerinizle, kimlik özelliklerinizle, ışığınızla, ışıltınızla, iletişiminizle, ne istediğinizi ifade etme biçiminizle dikkat çekiyorsunuz. Yani yirmisi itibariyle sanki o iç dünyadan bir dış dünyaya geçiş, inzivadan bir ön plana çıkma dönemi başlayacak. Evet, artık popülersiniz. Aşk anlamında, ilişkiler anlamında güzel bir dönem yirmisi sonrası. Yeni bir duruş, yeni bir beyan, yeni hedefler, ne istediğinizi biliyorsunuz. İmzalar olabilir, anlaşmalar olabilir. Yani orası çok güçlü gelecek yirmisinden sonra. Şimdi yirmi yedi Nisan'da Akrep Burcu'nda, yedinci evinizde altı derece Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. yedinci ev ikili ilişkilerimizi anlatır. Her türlü. Demek ki bu dolunayla beraber ikili ilişkilerinizle ilgili bir şeyler netleşiyor olacak sevgili yükselen boğalar. Her türlü ikili ilişkinizle ilgili, evliliğinizle ilgili, iş ortaklıklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, ticari ilişkilerinizle ilgili yedinci ev davaları anlatıyor. Belki de bazılarınızın davalık süreçleriyle ilgili. Demek ki ilişki motivasyonunuzu anlayabileceğiniz bir dolunay. Yani bu ilişkide ne var, ne yok, nereye gidiyor, ne olmalı, nasıl bir karar almalıyız, sürüncemeli ne varsa ikili ilişkilere dair bu dönemde netleşiyor olacak. Belki de bazılarınızın eşinin hayatında da önemli gelişmeler olabilir. yedinci evlilik evi nihayetinde bir de hani bunu da söylemek isterim. Evet, yirmi üç Nisan'a kadar Mars ikizlerde ikinci evinizde. yirmi üçüne kadar böyle bir finansal mücadeleniz var sevgili yükselen boğalar. Dikkat edin, böyle bir maddi tablonuzu masaya yatırmış vaziyettesiniz. Gelir giderlerinizi gözden geçiriyorsunuz. Belli ki toplamaya çalıştığınız paralar var, beklediğiniz paralar var. Hani yalnız orada Mars yanlış para harcatabilir. Ona çok dikkat edin. Ve tabii ki para nereden gelir? Kariyerden de gelir. Demek ki kariyerle ilgili de mücadeleniz böyle yirmi üçüne kadar biraz dikkat çekecekmiş gibi duruyor. yirmi üçü itibariyle Mars Yengeç Burcu'na giriş yapacak, yani üçüncü evinize. Bu sefer de zihinsel olarak çok yoğun bir dönem başlıyor. Kararlar, planlar, fikirler, sürekli fikir değiştirmeler. yirmi üç sonrası üçüncü evinizde Mars bunları tetikleyecek. Tabii ki üçüncü ev deyince aklınıza kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar gelir. Onların gündemleri, onlarla biraz uğraşma, belki de bazen gerilimler de olabilir. Yine üçüncü ev eğitimler, bazılarınızın eğitimleriyle ilgili eforu olabilir. Üçüncü ev ticari faaliyetler, ticari faaliyetlerinizdeki eforunuz dikkat çekmeye başlayabilir. Üçüncü ev aracınızı da anlatır. Aracınızla ilgili bir gündeminiz olabilir. Ayrıca kazalara da açık olacağınız bir dönem başlayacak yirmi üç sonrası. Lütfen dikkatli araba kullanın. Çok teşekkür ediyorum efendim izlediğiniz için.